Ağabeyinin cesedi bulunana kadar tedbiri elden bırakmayacağız. Her ihtimale karşı obanız da benim alplerimde bekleyecek.
O benim ağabeyim değildir. Anamız babamız bir olsa da kanımız, ruhumuz bir değildir.
Umuroğlu obası kıymetini kaybetmeyecektir İlbilge Hatun. Bu konuda sana itimat ederim. Obanı tez vakitte derleyip toplayacağından da şüphem yoktur. Tedbiri elden bırakmayasın.
Obamızda tahkikat yapacağım. Bu işi kökünden halledene kadar da ardını bırakmayacağım. Onunla işbirliği yapanlar varsa cezasını kendi ellerimle vereceğim. Evvela sırma meselesi vardır. O ne olacak? Mektuptaki malumatları onun götürdüğü malum.
O götürdü. Lakin albastı olduğunu bilmezdi. Bundan gayrı obanın hatunu sensin İlbilge Hatun. O da senin bacındır. İrade sendedir.
Babam öldürüldü. Ağabeyim bir hain çıktı. Bacım sırma desen itimadımı kaybetti. Kader koca obanın yükünü benim sırtıma bıraktı. Etrafımda nice insan olsa da yine ıssızlığıma kaldım. Bu topraklarda obamla, otağımla, atamla, kardeşlerimle serpilip büyümenin hayalini kurardım. Neyleyim ki cihanda payıma acı bir yalnızlık düştü.
Gayrı gönlüne çöreklenen kara pusları silesin İlbilge Hatun. Ne ıssızlığa ne de yalnızlığa mahkum olacaksın. Seninle aramızda ahitleştiğimiz bir mesele vardı. Bilesin ki bizim sözümüz yarına kalır. Lakin yarım kalmaz. Şu günleri atlatalım. Sözümüzü tamamına erdireceğiz inşallah.
Sen nasıl münasip görürsen Ertuğrul Bey.
Gayrı oba sana emanet. Bir aksilik olursa beni haberdar edersin. Gölgemiz daima üzerindedir bilesin.
Sağ olasın.
Bizi arkadan vurmanın, birliğimize, beraberliğimize halel getirmenin nihayetini herkes kendi gözleriyle görsün. Ve dahi unutmasın. Bizim töremizde ihanetin affı yoktur. Zira haine merhamet, mazluma zulümdür.